Merhaba, ben Dilek Albayrak, on iki yaşında arkadaşlarımla koşup oynamam gereken yaştayken ailemin ve köylü halkının tecavüzlerine maruz kaldım. Bu olayı arkadaşlarım dahil herkes biliyordu. Sesimi duyurmaya çalıştım ama kimse duymadı, sesimi kıstılar. Devam eden dava sürecinde de beni susturmak istediler. Ailemden ve çevremden gördüğüm muamele sonrasında, bir baba kendi öz evladına bunu yapabilir mi, diye düşündüm ve gizlice D N A testi bile yaptırdım ve maalesef o cani, öz babam çıktı. Hiçbir sebep yokken ailem benden nefret ediyordu. Annem bile sen benim çocuğum değilsin, keşke ölseydin, diyor. Oysa ki ben sadece mutlu olmak isterdim, sevilmek isterdim. Daha çocuktum, annem bana meyve suyu getirmişti ve içmemi söylemişti. Meyve suyunu içtikten sonra başım döndü, fenalaştım. Meğerse içine uyuşturucu madde katmış, küçük yaşta uyuşturucu bağımlısı oldum. Eşimiz, dostumuz, anne tarafı, baba tarafı, tüm bu insanların çevrelerindekiler. Hepsi en az beş yıl boyunca bana tecavüz ettiler. Sayılarını bilmiyorum. Bir kilo patates, inşaat malzemesi ve bir kilo balık karşılığında başka erkeklere beni satıyordular. Ters ilişki gibi birçok iğrenç ve sapkın şeyler yapmamı istediler. Minik bedenimin aldığı yaralar gün geçtikçe iz oluyordu, ruhum ise uyuşmuştu, artık acıyı hissetmiyordu. on beş yaşındayken sözlendim ve şimdiki eşimle zorla birlikte olmamı söylediler. Ailem, onu dolandırmak ve parasını almak istiyordu. Sözlendiğim gün bile annem eve, yabancı erkekleri davet edip bana tecavüz etmelerini sağladı. Aileme karşı geldiğimde, bayılana kadar dayak yerdim. Sonunda bu işkence gördüğüm köyden, eşimin desteğiyle kurtulmayı başardım. Çocukluğumu, gençliğimi ve hayatımın büyük bir kısmını elimden aldılar. Mahkemeye tekrar başvurmama rağmen hala bir ilerleme göremedim maalesef. Hukuk mücadelemle suçluların en ağır cezaları almaları ve böylece ülkemizde pedofili, ensest ve cinsel şiddet mağduru olan tüm kadınların sesi olmak istiyorum.